Terlediğin zaman ve etrafta göllenmeler ve ödemler olunca, çünkü kılcal damarlar genişler ve dışarıda bir sürü kan göllenir. Dolaşan kan miktarı azalır, çarpıntın olur. Sonra ne olur? Tansiyonun düşer. Kalbi koşturmamak için ne yapmamız lazım? Hocam çok sıcak, çok terliyorum. Bunlar kalp için, vücudumuz için, sinir sistemi için, beynimiz için çok gerekli şeyler. Sadece su içerek bunları yerine koymamız mümkün değil. Ne yapmamız lazım? Kalp yetmezliği olanlar, koroner bypass ya da kalbinde stent olanlar ya da periferik arter hastalığı olanlar ve belli yaşın üzerinde olan insanlara sıcak deniz tatili asla önermiyoruz. Neden? Covid'i ağır geçirenler. Nedir ağır geçiren? Hastane yatışı olan ya da entübe olanlarda kalp kriz riski yüksek riskli hastalardan bile iki kat daha fazla. İnme uykuda gelebilir. Uykudan gelen inmeler çok kötü sonuçlanıyor.
Hocam hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
E, bu sıcaklarla başımız hiç hoş değil. E, soru sorarken bile terliyor insan. Peki sıcak havalarda kalp krizi riski neden artıyor? Vücut ne yapıyor da kalp bu kadar zorlanıyor?
Şimdi bir kere sıcak, e, vücudumuz o kadar güzel bir doğal dengede ki belli ısıda otuz altı buçuk derecede sabit kalmamız gerekiyor. Dış sıcaklık çok yüksek olursa vücut ister istemez dengede olmak için terler. Vücut aynı ısıya ulaşmak için, vücut ısısını korumak için mutlaka savunmaya geçer. Ve bu savunma sırasında da bayağı bir sıvı kaybederiz. Bu arada damarlar genişler, cildimizde ve boşluklarda kan birikir. Dolayısıyla ödem olur. Ne olur bu sefer? Kalp burada basar, yaklaşık yedi sekiz litre dolaşan kan vücudumuzda kapalı bir sistemde bütün vücudu gezer. Sen terlediğin zaman ve etrafta göllenmeler ve ödemler olunca, çünkü kılcal damarlar genişler ve dışarıda bir sürü kan göllenir, dolaşan kan miktarı azalır. Mesela yedi sekiz litre gezmesi gereken kan altı litreye düşer. Bunu nasıl kompanse eder kalp? O mucize organ daha fazla kasılır. Çarpıntın olur. Sonra ne olur? Tansiyonun düşer. İşte sınırda bir kalp yetmezliğin varsa ya da latent bir kalp koroner arter hastasıysan kalp krizi geçirirsin. Sebep? Yeterli volüm yok ve kanın koyulaşır. Kalbin daha fazla koşar, fazla koşan yorulur. Peki kalbi koşturmamak için ne yapmamız lazım? Esas soru, hocam çok sıcak, çok terliyorum. Lütfen kaybettiğini ağızdan yerine koy. Bol su tüket, bol sıvı şeyler tüket ki dolaşımın rahatlasın.
Aşırı sıcaklar nedeniyle vefat eden insanlar oldu. Bazı ülkelerde e, sıcaklar nedeniyle dışarı çıkma yasağı bile geldi. Ama Türkiye'de böyle bir karar alınmadı. Güneş altında çalışan bir insan ile klimada oturan bir insanın kalbi farklı mı çalışıyor?
Kesinlikle farklı. Sonuçta sen sıcakta bir yüke karşı, bir zorluğa karşı çalışıyorsun ve kalbini çok yoruyorsun. Biraz önce anlattığım sebepler. Kalbin yüke karşı çalışıyor. Acayip derecede. Ama klima rahat bir ortam, belli bir ısıda standart strese girmeden, o sıcağın verdiği yorgunluğa gelmeden rahat ortamda çalıştığın için klimalı ortamda rahatsın. Burada tek terslik şu, çok soğuk ortamda da problem yaşayabilirsin. Neden? Damarların büzüşür, bu sefer kalp krizi geçirirsin. Buradan şu sonuç çıkıyor: ne çok sıcak ne çok soğuk.
Peki soğuk duş almak ya da aniden soğuk bir ortama girmek kalbi gerçekten şoka sokar mı?
Yani onu biraz önce anlattım. Birden soğuğa girirsen damarlar vazokonstriksiyon dediğimiz büzüşür. Büzüşürse de kalbine mesela koroner damarlarında zaten yeterli kan yok. Büzüştüğü zaman kan kesilir. Hakikaten kalp krizi geçirebilirsin. Ya da periferik arter hastalığı dediğimiz bacak damarların tıkalıysa soğuk havalarda ayakların mosmor olur. Mesela karda kalan ya da e, soğukta kalan insanların ayaklarında gangren ve kesilme hikayelerini çok duymuşuzdur. Dolayısıyla kalp için ne çok soğuk ne çok sıcak.
Peki tekrar bol su içme önerinize dönmek istiyorum. Sıvı kaybı kalp için neden tehlikeli? İnsanlar sadece su içmekle mi korunabilir yoksa başka önlemler var mı?
Şimdi tabii özellikle su kaybı ya da terlemeyle kaybettiğimiz, tabii biz e, sıcak havalarda sadece terleyerek sıvı kaybetmeyiz. Üçüncü boşluklarımızda da mesela nefes borumuzda, ağız boşluğumuzda, anüsümüzden, her yerden mukoz olan her yerden sıvı kaybedebiliriz. Biz sadece sıvı kaybetmiyoruz aslında. Mineral kaybediyoruz. Tuzumuzu kaybediyoruz, potasyum kaybediyoruz, magnezyum kaybediyoruz. Bunlar kalp için, vücudumuz için, sinir sistemi için, beynimiz için çok gerekli şeyler. Dolayısıyla bizim sadece su içerek bunları yerine koymamız mümkün değil. Ne yapmamız lazım? Tuzlu ayran içebilirsin. Maden suyu içebilirsin. Yani en azından dengelersin ve en azından mineralleri alırsın. Bu arada biz takviye gıda olarak magnezyumu öneriyoruz mesela. Herkese günde bir tane magnezyum mutlaka öneriyoruz.
Kalp hastaları tatil planı yaparken nelere dikkat etmeli? Yasak şeyler ya da ideal iklimler var mı hocam?
Yani bu dediğim gibi e, turizmde yanlış yapılan, özellikle yaz tatillerinde e, çok insanın kalp krizi geçirdiğini ya da hastaneye kaldırıldığını duyuyoruz ve bu bizi çok üzüyor. Kalp yetmezliği olanlar, koroner bypass ya da kalbinde stent olanlar ya da periferik arter hastalığı olanlar ve belli yaşın üzerinde olan insanlara sıcak deniz tatili asla önermiyoruz. Neden? Çünkü bu insanlar ne kadar çok sıcakta kalırsa üç şeye maruz kalıyorlar. Bir, aşırı mineral ve sıvı kaybediyorlar. İki, strese bağlı tansiyonları yükseliyor, taşikardileri oluyor. Üç, bu insanların kanları koyulaşıyor ve pıhtı atıyor sağına soluna. Dolayısıyla bu insanlara önereceğimiz tatiller sıcak olmayan bölgeler, özellikle ormanlık alanlar, kaplıcalar ya da Karadeniz yaylaları ya da denize gidecekse de Ege'nin daha serin olan bölümleri, Akdeniz değil kesinlikle. Buna dikkat edilmeli. Ee, özellikle altmış yaş üzerindeki insanlara kaplıca turizmini mutlaka öneriyorum. Çünkü bunların hem fizik tedavi imkanları var hem de kaplıcanın o güzel suyundan faydalanma imkanları var. Ee, buna lütfen dikkat edilsin. Sonra canımız çok yanıyor. Benim hep söylediğim bir şey var, onu bir daha söylüyorum. Özellikle Bodrum, Kuşadası, Çeşme gibi yoğun insanların olduğu bölgelerde lütfen gitmeyin. Sağlık sistemi orada çok yetersiz. Çünkü elli bin, yüz bin kişinin yaşayacağı yerlerde yazın milyonlar yaşıyor ve orada maalesef telef olursunuz.
Teşekkürler hocam. Covid sonrası pıhtı riskleri de hala devam ediyor mu? Covid'den sonra kalp krizinin çoğaldığını düşünenler var. Siz bu düşünceye katılıyor musunuz? Salgın kalp sorunu yarattı mı?
Vallahi burada hep söylüyorum, bir daha söyleyeceğim. Covid'in özellikle geçirenlerde ilk altı aydan sonra zaten kalp krizi riskini, emboli riskini arttırdığı bilimsel kanıt. Yayınlar bunu söylüyor zaten. Özellikle Cleveland'dan yapılan son bir çalışma, Covid'i ağır geçirenler, nedir ağır geçiren? Hastane yatışı olan ya da entübe olanlarda kalp kriz riski yüksek riskli hastalardan bile iki kat daha fazla. İnsanlar şunu iyice anlamalılar. Hocam ben Covid geçirdim ama ayaktan geçirdim. İlk bir yıl kalp krizi geçirmediysen korkma. Ancak ağır geçirdim. Her yıl kalp muayenesi olmak zorundasın. Çünkü senin kalp krizi geçirme riskin halen devam ediyor.
Hocam, pıhtılar neden bazen beyne, bazen kalbe, bazen akciğere gidiyor? Bu tamamen şans mı yoksa yönlendiren bir sistem var mı vücutta?
Şimdi tabii ki öyle bir şey yok. Pıhtı e, hangi bölgeden atıyorsa o bölgede sorun oluyor. Yani bu talih ya da şans ya da kader falan değil. Kalpte ritim sorunu var, pıhtı atıyor. En çok beyne atıyor. En çok beyne atıyor. Neden? Çünkü beyne giden burada yaklaşık dört tane damar var. Serseri mayın gibi buradan pıt pıhtı attı. Ya enseden gidiyor ya şah damarından beyne gidiyor. Dört damardan birine düşebilir. Ya da pıhtı daha düşük olasılık aşağıya gidebiliyor. Nereye gidiyor? Ayağa gidiyor. Nereye gidiyor? Bağırsağa gidiyor. Nereye gidiyor? Kola gidiyor. Peki akciğere gidebilir mi? Toplar damar, şu gördüğünüz mavi damarlarda eğer pıhtı varsa bunlar akciğere dönüyor. Yani senin toplar damarın, derin toplar damarın, derin ven trombozun varsa bu buradaki pıhtı akciğere gidip aynı kalpteki gibi enfarktüs yapabiliyor. Peki kalpten pıhtı niye atar? Nasıl atar? Bu çok önemli. Kalp ritmik çalışır. Arada kapaklar var. Böyle çalışır. Bazı insanlarda böyle olur. Peki ne olur böyle olunca? İstanbul Boğazı'nı biliyor musun? Acayip bir akıntı var değil mi? Hiç girdin mi İstanbul Boğazı'na? Acayip bir akıntı var. Asla hani yüzmek çok zordur. Yüke karşı yüzersin. İstanbul Boğazı'nın dibinde çamur yok. Niye? Akıntı var. Kalbi de öyle düşün. Kalp düzenli çalıştığı sürece pıhtı yok. Ne zaman kalp tam basmadığı zaman aynı duru bir göl düşün. Gölün dibinde çamur var. İşte o çamur serseri mayın gibi atar. Bu arada senin sorduğun soruya istinaden hep söylediğim bir şeyi bir daha söyleyeceğim. Kalbinde ritim sorunu olan, kan sulandırıcı alması gereken, niye? Kan sulu olmalı ki göllenme olduğunda pıhtı olmasın. İnsanlara bir sesleniyorum. Allah aşkına. Herhangi bir diş çekimi, herhangi bir ameliyat ya da herhangi bir işlemden önce kan sulandırıcılarınızı eğer keserlerse hapları, mutlaka doktorunuza ulaşın, iğne yaptırın. Kan sulandırıcı iğne. Ben şu hikayeyi çok duydum. Belki sen de duymuşsundur. Hocam babama diş çektirecektik. Evet, bir hafta önce kan sulandırıcılarını kesti. E sonra ne oldu? Babam felç oldu. Sonra ne oldu? Babamın bacağına pıhtı attı, gangren oldu, ayağı kesildi. Bu hikayeleri çok duyuyoruz. Şu devirde lütfen bunu duymayalım. Duymayanlar duyanlara lütfen duyursun.
Hocam peki uzun süre oturmak, uzun uçuşlar, masa başı işler gerçekten pıhtı riskini arttırır mı? Risklere göre meslek gruplarını ayırabilir miyiz? Kimler daha çok dikkat etmeli?
Şimdi bir kere hareketsizlik çok kötü bir şey. Sebebi şu.
Baldır kasları, yani özellikle ayak baldırımız çok önemli görev görür. Bir. İki, normalde toplar damarında kan yer çekimiyle yukarı gider. Belli seviyelerde kapaklar vardır. Bu kapaklar tam kapanır açılır, kapanır açılır. Sen yürürsün, baldır kasın hareket eder, bunlara destek olur. Bir pompa gibi. Aynı kalp gibi, yalancı kalp gibi. Sen sabit, hareketsiz kaldığın zaman bu pompa çalışmaz ve kapaklara acayip yük biner. Hem iç varis olursun hem de bir de genetik olarak pıhtılaşmaya da eğilimin varsa kan göllenir. Çünkü devir daim yapmıyor, pıhtı olur. O pıhtı işte akciğerine atar, akciğer embolisi olursun. Dolayısıyla bu insanlara beş altın öğütüm var. Bir, uzun süre oturuyorsanız kırk beş dakikada bir, üç dakika yürüyün. Ya da oturduğunuz yerde baldır kası, ayak baldır kasınızı çalıştırın. Topunuzu havaya kaldırın, indirin. Bunu alışkanlık haline getirin. İki, susuz kalmayın. Ne kadar susuz kalırsanız kanınız o kadar pıhtılaşma eğilimi olur. Üç, diyelim ki uzun süre hareketsiz beş saat masa başında kaldın. Bir yere uzan, akşamleyin ayaklarını havada dinlendir. Dört, eğer iç varisin varsa, kapaklarda kaçağın varsa, bu tespit edilmişse mutlaka doktorun önerdiği varis çorabı kullan. Bunlar çok çok önemli. Bunları lütfen yapın.
Uykuda inme geçirmek mümkün mü? Sabah uyanamamak bir kalp ya da beyin krizi olabilir mi? Ya da aşırı uykusuzluk, uykuya doyamama, inme işareti olabilir mi?
Şimdi bir kere üzücü bir durum ama maalesef doğru. İnme uykuda gelebilir. Uykudan gelen inmeler çok kötü sonuçlanıyor. Sebep? Çünkü inme belirti verir aslında. İşte geçici görme kaybı, geçici şuur kaybı, dil dolanması, çift görme, kolda bacakta düşme gibi şeyler verir. Peki ne olur? Şu olur. Bu insanlar ilk yirmi dört saat ya da ilk, e, ilk altmış dakika bunlarda çok çok önemli. altmış dakikada hemen müdahale edersen hiçbir sekeli olmaz. Hemen anjiyo alırsın, pıhtıyı temizlersin, hastada hiçbir şey olmamış gibi ertesi gün gönderirsin. Ama ilk saati geçen insanlarda ki uykuda kaç saat sonra ne olduğu belli değil. Mesela adam evinde yatıyor. Öğlenleyin fark ediyorsun adamın gelmediğini ya da adamın kapıyı açmadığını fark ediyorsun. Bir gidiyorsun ki inme oturmuş, felç oturmuş, şuuru kötüye gitmiş ve uyanmıyor. İşte bu insanlar çok dramatik, maalesef sekelli kalıyorlar ya da yoğun bakımdan çıkamıyorlar.
Dönüşü olmuyor yani.
Yani dönüşü şimdi dedim ya, ilk saati geçirdiysen bir de üstüne beş altı saat, en son altı saatlik süremiz var ama her geçen dakika, her dakika milyonlarca beyninde hücre ölüyor. Sen bir saat geçti, bayağı bir hücre kaybettin. Hadi yine de onun geriye dönüşü var. Çünkü şöyle düşün, bir yerde bomba patlamadan önce önlem alırsan zayiatı daha az hasar verir. Dolayısıyla bizim hedefimiz beynin enfarkt dediğimiz hasarlı bölgesi büyümeden teşhis edip acil anjiyo alıp bu hastayı kurtarmak. E sen saatler sonra gittiğin zaman geçmiş olsun.
Peki iyileşme sürecinde kalbin bir rolü var mı yoksa tamamen nörolojik bir süreç mi?
Şimdi kalp ve beyin aslında aynı takımın en önemli iki oyuncusu. Beyin olmazsa kalp olmaz, kalp olmazsa beyin olmaz. Sağlam kalbi olan bir adam recovery yani iyileşme döneminde hızlı iyileşir. Ama kalbi de sıkıntı olan, kalbinde ritim sorunu olan bir adam tekrar inme geçirebilir. Yani dolayısıyla kalbin sağlamlığı inme için çok önemli.
Bir insan inme geçirme riskini kendi kendine nasıl test edebilir? Pratik bir örneği var mı, yöntemi ya da?
Yani hocam ben tuhaf bir şey oldu. Yüzüme geldi. F E S dediğimiz bir bulgu var. Birisi yüz. Yüzüne bakacaksın. Yüzde eğiklik var mı? Dudağında yamulma var mı? İki, arm. Kolun düştü. Boşlukta bir kol. Ya ne oldu? Bu kolumda ne var? Başka?
Uyuşma gibi mi hocam?
Ya uyuşma ya da güçsüzlük. Yani bardağı tutamıyorsun. Ya ne oldu? Bardağı tutamıyorum arkadaş. Üçüncüsü konuşma. Dili şişer. Bu, bu konuşamaz. Dördüncüsü zaman. Zamana karşı yarışman lazım. Hemen yüz on ikiyi arayacaksın. Bunlardan birisi varsa acilen inme merkezlerine koşacaksın. Niye çok önemli? Artık inmeler ilk altı saate kadar, dedim ya bir saat çok önemli. İlk saate atlamaman lazım. Bu şikayetlerin varsa bunlar öncü deprem. Çünkü geçici de olabilir bunlar. Ya olur, düzelir. Konuşman bozulur, düzelir. Kolun, aa düzeldi. Boş ver ya bir şey olmadı, üstüne yattım. Asla, hemen doktora koşacaksın. İlk yapılması gereken ne? Hep söylüyorum. Bir daha söylüyorum. Bir daha söylüyorum. Bir daha söylüyorum. Şah damarı ultrasonu. Check-up programlarınıza şah damarı ultrasonu koyun. Mutlaka yaptırın.
Son olarak bir kalp cerrahı olarak en çok hangi yaş grubunun ihmalkar olduğunu gözlemliyorsunuz?
Valla benim tecrübelerim ve klinisyen e, tecrübeme bakarak söylüyorum. kırk ila elli beş yaş. Bu insanları boşu boşuna kaybediyoruz. Bu insanlar hani e, hocam bana bir şey olmaz. Ben bu yaşıma kadar doktor yüzü görmedim.
Halbuki mesela bir anımı anlatayım. Bir hastamın oğlu kırk beş yaşında. Hocam göğsüm ağrıyor. Sosyal medyadan bana yazmış. Göğsüm ağrıyor ve çok güzel anlatıyor. Stable angina. Hocam koluma vuruyor, çeneme vuruyor, göğsüm üzerimde bir sıkışıklık, baskı hissi. Yürürken oluyor bu ama son zamanlarda yatakta da olmaya başladı. Cevap, acilen git anjiyo ol. Cevap, hocam pazartesiyi bekleyeyim mi? Sakın ha yapma. Git. Pazar akşamı kalp krizi geçirip öldü. İhmalkarız. Kendimize dikkat etmiyoruz. Kendimizi önemsemiyoruz. Hep söylediğim bir şey var. Arabası olanlar beni iyi anlayacaklar. on bin kilometrede arabanızı bakıma götürüyorsunuz. Ama şikayetiniz olmasa doktora gitmiyorsunuz. Bunu da anlatıyorsunuz. kırk ila elli beş yaş arasında felç ve kalp krizi çok dramatik, çok görüyoruz.
Değerli bilginiz için çok teşekkürler hocam.
Ben teşekkür ederim.